İşte insanoğlu coşkularıyla, hazlarıyla, beğenileriyle, akıntılarıyla böyle bir dönem yaşar. Başını taştan taşa vurur, coşar, taşar ve sonunda uslanır. Yani ya dünyevi bir ahval içerisinde sevdiğine kavuşur, memnun olur, uslanır veyahut da
Sevgi baht olmuş ezelden bize, sevgi baht olmuş ezelden bize. Sizde bir türlü, bizde bir türlü.
Merhaba kardeşler. Bir name bin irfan e, adlı köşemizi bugün bir Hicaz şarkıyla taçlandırmak istiyoruz. Ve onun güftesi acaba o irfanın e, binlerce manasının hangilerini kapsıyor? Ona bir e, gönül gezdireceğiz inşallah. Evvela şarkımızı biraz mırıldanalım. Aşkı seninle tattı, hicranla yandı gönül. Evvel coştu, taştı da şimdi uslandı gönül. Cevri cefaya kattı, hayli aldandı gönül. Evvel coştu, taştı da şimdi uslandı gönül. Evet, şarkımız bu. Aşkı seninle tattı, hicranla yandı gönül.
Ah aşk dedirtir adama aşk. Öyle bir şeyle tatmış ki burada biraz yanlışlık kokusu da var. Aşkı seninle tattı, hicranla yandı gönül. İki türlü tefsir edeceğiz. Bir tanesi sonu ayrılık olan bir aşka gönül vermiş ki bu öncesinde sağlıklı bir fizibiliteye dayanmıyor. Yani hazla, beğeniyle, tatmin aracı bir duyguyla bir birliktelik. E tabi bunun sonu ne? Ayrılık. Hicran. Bir de başka türlü düşünelim. Aşkı seninle tattı, evet. Yegane sevgiliyle tattı. Ve hicranla yandı gönül. O sevgiliye ulaşabilmek için o kadar çok arınmaya ihtiyaç var ki. Ve bunların hepsi çok yakıcıdır. Çok acı vericidir. Çünkü hepsi alışkanlık edilmiş, şartlanılmış, tiryakisi olunmuş şeylerden uzaklaşmayı icap ettirir. Onun için acı tarafı vardır. Evvel coştu, taştı da şimdi uslandı gönül. Evet, o evvelden kasıt gençliktir. Coşturur adamı. Sağlıklı bir bünyenin bütün ihtiyaçları coşu huruşa gelir. Ve her şeye saldırırsın. Coşarsın. Aldanıyor muyum, aldanmıyor muyum diye doğru dürüst düşünmezsin. Sadece bir tatmin vardır. Belki de sadece deneyimsizliğin, cehaletin getirmiş olduğu bir ön kabul ve cesaret vardır. Ama bunların hepsi boşa çıkar. Boşa çıkar ve netice itibariyle o coşar, taşar, haddini bilir, sonra uslanır. Şimdi uslandı gönül diyor. Uslanmak ne demek? Uslanmak hakikati hissetmek demek. Hakikati hissederek doğrunun tarafında bulunmaya gayret etmek demek.
Doğru uslanmayı icap ettirir. O gençlik ve aşkın o hiç bitmeyecekmiş gibi insanı sarhoş eden, sersem eden hali, suların dağlardan kayalara kafalarını, başlarını çarpa çarpa büyük gürültü, gürültüler çıkartarak da deryaya kadar gelme sürecini, deryaya geldiği zaman tıs diye çıkarılan o seste uslanmayı, bir anlamda da vuslatı işaret etmektedir. İşte insanoğlu coşkularıyla, hazlarıyla, beğenileriyle, akıntılarıyla böyle bir dönem yaşar. Başını taştan taşa vurur, coşar, taşar ve sonunda uslanır. Yani ya dünyevi bir ahval içerisinde sevdiğine kavuşur, memnun olur, uslanır veyahut da bizim gerçek konumuz olan vahdet buluşması anlamında hakikati görür ve de dünyaya ait olan bütün pırıltıların, bütün e, insanın zevk almaya gayret ettiği ve aldandığı ne varsa bir tarafa bırakır. Gerçek sevgiliyi ve gerçek hazzı, gerçek tatmini, yani nefsi mutmainneyi bulur ve de uslanır. Hak ondan razıdır, o haktan razıdır ve dahalel cennet diye bir sonuç ortaya çıkar. Evet, hangi düşüncedeysek onu seçelim, onun irfanını beğenelim. Ama ben derim ki ikinci şık her zaman çok daha elverişli, çok karlı, hem bu dünyada hem de bundan sonraki evrileceğimiz boyutsallıklarda büyük konfor getirecektir. Dünyanın şehvatını değil, bundan sonraki dönüşeceğimiz boyutların konforunu tercih edelim inşallah. Allah'a emanet olun.
Sevgi baht olmuş ezelden bize, sevgi baht olmuş ezelden bize. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. Ah.